Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Fincanınıza da ve tabağınıza da bakacağım. Zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuzu diliyorum. Ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle sallayalım. Arkadaşlar iki tane büyük bir derdiniz var. O çıktı gitti. Düştü. Siz iki derdinizden, iki tasanızdan da <coughs> tamamen kurtulup rahatlayacaksınız inşallah. İkisi de böyle peş peşe ardın sıra düştü arkadaşlar. Yani peş peşe sıkıntınız da gidecek. İnşallah stresiniz de gidecek dostlarım. Onu söyleyebilirim size. Sizi üzen gözyaşlar var. Kafaya takıp takıp böyle kendi kendinize huzursuzluk yaratıyorsunuz. Evde böyle bir ağlıyorsunuz arkadaşlar. Gizli gizli. Ama bu ağlamaların sizi çok stres yapmış, depresyon haline getirmiş, moralinizi bozmuş. Bundan bir an önce bir sıyrılmanız lazım. Bu ağlamalarınız dinlerse arkadaşlar daha da bir rahatlayıp daha da bir siz hafifleyeceksiniz. Üzerinize çok fazla yük olduğu için şu anda çok ağırsınız. Çok fazla ağırlık var ama bu ağırlık inşallah üzerinizden gidecek arkadaşlar. O zaman da tamamen hafiflemiş olacaksınız dostlarım. Arkadaşlar böyle bir derin bir nefes alacaksınız. Böyle bir kollarınızı sıvayıp ayaklarınızı sağlam basıp temelden bir işe girişeceksiniz. Ailecek. Yani aileniz de size destek olacak. Siz de ona destek olacaksınız. Dediğim gibi ailecek temelden <coughs> çok güzel bir işe girişiyorsunuz arkadaşlar. Ve yapacaksınız da. Çabalayıp ne yapıp ne edip onun üstesinden geleceksiniz. O işin üstesinden dostlarım. Göğsünüzü gere gere 3 tane yere gideceksiniz siz. Zamanda 3 tane yerse sıkıntı yaratmış. Şimdi sonlara yaratacaksınız. O 3 tane yer arkadaşlar böyle göğsünüzü gere gere gidiyorsunuz. Ve herkes sizi üzenler kim ne olduğunu görecekler. Bu da ağaç kakan gibi her şeye zıplayan biri var arkadaşlar çevrenizde. Oraya zıplıyor, buraya zıplıyor, buraya zıplıyor. Her şeye böyle bir atlıyor yani. Çok aşırı meraklı. Aşırı merak insanın başına bela, öyle söyleyeyim. Yani aşırı meraklı insanlardan uzak durun arkadaşlar. Merak insanın başına belayı getiriyor gerçekten. Ve belayı da çağırıyor yani. Bunu çok gördüm ben. O yüzden çevrenizdeki bu belalı, yani belalı derken meraklı kişilerden uzak durun.
Bir şeye çok kafayı takmışsınız. Ama artık kafaya takmayacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi bir şeyi o kadar çok o kadar çok kafaya takmışsınız ki ama artık takmayacaksınız. Taka taka bir hal oldum, üzüldüm, yıprandım, artık takmayıp salacağım kendimi. Yani ne oluyorsa olsun bana dünya battı da sanki altında mı kaldım diyorsunuz. Hiç umurunuzda olmasın arkadaşlar. Sevdikleriniz yanınızda mı? Sağlığınız, işiniz yerinde mi? Gerisini hiç dinlemeyin. Bunu her zaman söylüyorum. Bazen diyorlar abla ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Onun için söylüyorum. A, S, K, Ş, İ harfi. Size çok güzel bir kapı açacak bu kişi. Bayan bu kişi. Bu kapıyı açtıktan sonra işleriniz güçleriniz de yoluna girecek. Bayağı böyle bir de rahatlayacağınız bir kapı olacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, çok sinsi bir yılan var çok yakınınızda, iş yerinde. Böyle bir bakın. Bir kafanızı kaldırıp yoğunluktan belki göremediniz. Böyle kafanızı bir kaldırın bakın. Zaten göreceksiniz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Burada arkadaşlar iki tane adak görüyorum ben. Biri bayanın, biri erkeğin. Burada ben iki tane adak görüyorum. Bu adağın yapılması lazım. Bu adağın gerçekleşmesi lazım diyor bu fal. Öyle diyeyim. Adak yapılınca yükler de kalkıyor çünkü, öyle söyleyeyim size. Kucağınıza küçük bir çocuğu alıp seveceksiniz. Hem de bayağı seveceksiniz arkadaşlar. Kucağınıza dediğim gibi küçük bir çocuğu alıyorsunuz. Öyle güzel öyle güzel seviyorsunuz ki arkadaşlar. Çok güzel böyle küçük bebek yani, öyle söyleyeyim, seviyorsunuz. Size neşe getirecek bir haber var. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, size neşe getirecek çok güzel bir haber var burada arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım dostlarım. Umduğunuzu yakalıyorsunuz. Yakalayamam diye çok korkuyorsunuz ama korkmayın hiçbir şeyden arkadaşlar. Umduğunuzu yakalayacaksınız dostlarım. Arkadaşlar koşturduğunuz bir işler var. Böyle bir korkuyorsunuz. Acaba olur mu olmaz mı diye çok korkuyorsunuz. Her şey olacağına varır arkadaşlar. Koşturduğunuz işlerle alakalı çok güzel gelişmeler var dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. 3 kişi var burada. Sizinle beraber toplamda 4 kişi oluyorsunuz. Çok güzel bir iş var. Beraber gideceksiniz. 3 arkadaş beraber bir işe girişeceksiniz arkadaşlar. Çok güzel bir iş olacak sizin için. Büyük bir karanlığın içine giriyorsunuz. Oradan nasiplerinizle çıkıyorsunuz. O kadar çok güçlüsünüz ki ben karanlığa girsem de nasiplerim gelir beni bulur. Ben de onları bulurum diyorsunuz. Nasiplerinizi buluyorsunuz inşallah dostlarım.
Kafanızda soru işareti var. Şu an hayatınızdaki kişiyle alakalı. Bu soru işaretinin cevabını alacaksınız arkadaşlar. Zaten onun için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bu soru işaretinin cevabını ne yapıp ne edip almam lazım. Eğer almazsam yük kalacak ama alırsam yük hafifleyecek diyorsunuz, alacaksınız. Üzerinizde çok fazla durgunluk var arkadaşlar. Bu inşallah gidecek. Üzerinizde o kadar çok birikmişler var ki geçmişe ait, şimdiye ait planlarınız var. Çok böyle kafanız dolmuş. Kafanızdakilerden önce bir kurtulup böyle bir rahat ereceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Birini arıyorsunuz ama bulamamışsınız. Yakın bir zamanda bulabilirsiniz. Yani aradığınız kimse onu yakın bir zamanda bulabilirsiniz arkadaşlar. Birini görünce hayret edeceksiniz biliyor musunuz? Çok şaşkınlıkla böyle bir baka kalacaksınız. Ya buna ne olmuş diyeceksiniz. Birini görünce dediğim gibi hayret edeceksiniz dostlarım. Arkadaşlar üşütebilirsiniz yakın bir zamanda. Havalar da bir iyi gidiyor bir kötü gidiyor. Aman aman ihmal etmeyin kendinizi dostlarım. Size birinin borcu var. Size ya da haneden birine bir borcu var arkadaşlar. Ödememiş ödememiş ama o borcu yakın bir zamanda ödeyebilir. Hakkınız neyse onu ne yapıp ne edip alacaksınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, zorladığınız bir iş var. Olmuyor diye üzülüyorsanız. Ama üzülmeyin, daha iyisi olacak. Evet, şu anda zorluyorsunuz ama dediğim gibi zorlamayın. Daha iyisi daha güzel olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, bir haber kulağınıza gelecek. Gidip gözünüzle göreceksiniz. Doğru mu değil mi? O haber doğru çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, kalbinizdeki sıkıntı, daralma, bunalma, vesvese bu gidecek. Ama biraz daha vakti zamanı var. Okumak çok iyi, dua okumak arkadaşlar. Her zaman böyle bir duanızı okuyun. O kalbinizdeki sıkıntı da, vesvese de gider arkadaşlar. Mesela ağrı duaları var. <coughs> Ayetel Kürsü var, Nas Felak var. Bunları okuyabilirsiniz. Nazar duaları var. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Burada evin içinde bir eşya değişikliği yapacaksınız siz. Yani bu eşya değişikliği size iyi gelecek ama. Yani değişiklik her zaman insanı motive eder ve iyi gelir arkadaşlar. Size de iyi gelecek eşya değişikliği dostlarım.
Birine bir borcunuz var. Onu yakın bir zamanda kapatacaksınız arkadaşlar. İşte mi var, sosyal çevre, aile, akraba adamı, arkadaş çevrenizde mi var? Dediğim gibi birine bir borcunuz var. Onu ne yapıp ne edip kapatacaksınız. Ve bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız dostlarım. Arkadaşlar burada kocaman bir masa var. Yanında da büyük bir sandalye var. Siz masa sandalyenin önünde dikilmiş duruyorsunuz ayakta. Birilerine eğitim vereceksiniz. Böyle bir rehberlik yapacaksınız. Böyle biraz 5 ya da 10 kişi var o masada ama öyle söyleyeyim size. Masa şöyle söyleyeyim, 5 ya da 10 kişi var ama sandalye tek bir sandalye, o size ait. Diğerleri dolu. Çok kalabalık bir ortam olacak ama sonrakilerde, şimdikilerde biraz az olacak. Böyle eğitim vereceksiniz. Birine öğretmenlik yapacaksınız 5-10 kişiye ama biraz böyle bir işle alakalı yükseliş var hayatınızda, onu söyleyeyim size. Kafanızdaki bir şey var, netleşmeden birine bir şey demek istemiyorum diyorsunuz. Kafanızdaki netleşiyor ve birine bir şeyler açıklayacaksınız arkadaşlar. Artık kime ne açıklayacaksınız, birine yakın bir zamanda bir şeyler açıklayacaksınız dostlarım, öyle diyeyim size. Üzerinizdeki ağırlık gidecek arkadaşlar. Üzerinizde bir ağırlık var diyorsunuz. Baya böyle bir ağırlık var. Bu ağırlık gidecek arkadaşlar. Artık neyi kafaya taktıysanız o sizden çıkacak. Tamamen gidecek dostlarım. Bakın arkadaşlar Ekim ayına girdik. Ekim 2023 yılındayız. Öyle söyleyeyim size, Ekim ayına girdik. Bu falı ne zaman izlerseniz o zaman geçerlidir. Öyle söyleyeyim size. Bu ayın ortalarında, yani Ekim ayındayız. Bu ayın ortalarında ya da Kasım ayının ortalarında büyük bir haber geliyor sizin evin içerisine. Bu haberle beraber çok rahatlayacaksınız. Yani bu haber iyi ki geldi diyeceğiniz çok güzel bir haber gelebilir dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, büyük bir işe evet diyeceksiniz. Bayağıdır beklemiş beklemişsiniz, böyle bir dememişsiniz. Siz yakın bir zamanda çok büyük bir işe evet diyeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar yine böyle soranlar oluyor. Onun için söyleyeyim. Kurşun döktürmek istiyorsanız Kahve Falinda 5 Instagram sayfam açıklama kısmına da bırakıyorum. Oradan yardımcımla görüşün. YouTube izleyicilerim özel büyük bir kampanya yaptım. Büyük bir indirim yaptım. Sırf herkes faydalansın, herkes şifalansın, yararlansın diye söylüyorum. O yüzden bu duyuruyu yapıyorum size arkadaşlar. İleride bakmayabilirim. Böyle ara ara kurşun döküyorum. Hemen rahatlıyorsunuz, şifalanıyorsunuz, engeller kalkıyor, nazar, kem göz büyü gidiyor. O yüzden Kahve Falinda 5'e yazabilirsiniz. Açıklama kısmında yazacağım. YouTube'dan geliyorum derseniz o size uygun fiyatı söyleyecektir asistanım. Sorabilirsiniz. Bunda bir şey yok dostlarım. Siz arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir evlilik teklifi alacaksınız. Çok güzel ama. Yani bu teklif belki de bekliyordunuz, acaba niye gelmedi, niye gelmedi diye üzüldünüz belki de. Ama böyle bir teklif gelecek yakın bir zamanda. Yani size evlenme teklifi yakın bir zamanda gelecek. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım.
Kasım ya da Aralık ayı gibi. Hafifliyorsunuz. Yoran konular Kasım ya da Aralık ayında gidebilir. Sizi hangi konular çok yoruyorsa o konular ya Kasım'da ya Aralık ayında gidebilir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, serbest meslek, ticaretle uğraşanlar. Ekstra size bir iş teklifi gelecek. İşinize iş, gücünüze güç, paranıza para katacaksınız. Söyleyemedim, öyle diyeyim size. Öyle bir şansınız yaver gidecek ki arkadaşlar. Böyle dört ayak üstüne düşeceksiniz bir anda. Yani Allah gerçekten bu şansı, bu bereketi, bu bolluğu benim karşıma çıkarttı diyeceğiniz çok güzel böyle bir dört ayak üstüne her an düşebilirsiniz dostlarım. Öyle diyeyim size. Bakalım tabağınıza neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle sallayalım. Evet. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Hayatınıza bir sene içerisinde biri dahil olabilir. Bu dahil olan kişi sizi çok sevindirecek, çok da mutlu edecek kişi olabilir arkadaşlar. Hayatınıza dediğim gibi çok güzel biri dahil olabilir. Yuvanızı bozmaya çalışanlar var. Evli çiftlere sesleniyorum. Çok dikkatli, çok temkinli olun. Bazı kıskanç fesat kişiler sizin yuvanızı bozmaya çalışıyor. Evinize giren çıkanlara, konuştuğunuz kişilere çok dikkat edin. Ortalık zaten kötü dostlarım. Ben burada iki tane çok güzel dilek görüyorum. Olumlu. İnşallah da tez vakitte olur. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızdan neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Umutsuzluğa, ümitsizliğe çok kapılmışsınız. Ama bu kadar çok umutsuzluğa, ümitsizliğe kapılmayın dostlarım. Yani Allah'ın vardır bir bildiği arkadaşlar. O güzel enerjiyi, o güzel maddi, manevi, evliliği ya da her şeyi sizin karşınıza elbet çıkarır arkadaşlar. Çıkartmıyorsa bir bildiği vardır yani, öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, benim halimden anlayan yok ki diyorsunuz. Merak etmeyin, anlayacaklar arkadaşlar. Biri sizi hiç anlamıyor, dinlemiyor ama yakın bir zamanda sizi anlayıp dinleyecek, onu söyleyeyim size. İş konusunda yeni sayfalar açabilirsiniz kendi hayatınızla ilgili. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek yeni yeni sayfalar açabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Kafanızı yoran birileri var arkadaşlar. Siz bunlardan kurtulacaksınız. Yani kafanızı sizin ne yoruyorsa onlardan teker teker adım adım kurtulacaksınız dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Çıkmazda olduğunuz bir konu var. Ondan sıyrılıp çıkacaksınız arkadaşlar. Siz ne konuda çıkmazdaysanız o konuda sıyrılıp çıkacaksınız arkadaşlar. Bir hedefiniz var, bir hayalleriniz var. Onlara teker teker adım adım inşallah ulaşacaksınız dostlarım. Etrafınıza dönen bir balık var. Bunu yakın bir zamanda yakalıyorsunuz. Yani etrafınıza bayağı böyle dönen bir balık çıkmış. Bunu ne yapıp ne edip yakın bir zamanda yakalayacaksınız dostlarım. Durmuşsunuz durmuşsunuz turnayı gözünden vuracaksınız arkadaşlar. Beklemişsiniz, beklediğinize değecek. <coughs> Çok güzel burada gelişmeler var dostlarım. Onu söyleyeyim size. Atlıyorsunuz siz kariyer, hedef. Birden 2'ye, 2'den 3'e böyle bir atlama var hayatınızda arkadaşlar. Pes etmeyin. İstediğiniz bir konum vardır, çıkamıyorsunuzdur ama çıkacaksınız siz. 3 tane uğur böceği konuyor size. Sizi rahatlatacak, sizi çok güzel bir şekilde mutlu edecek, size çok güzel bir uğur böceği konuyor dostlarım. Sizi özlemiş biri var. Bu kişi çok özlemiş ama engeller olduğu için yanınıza gelemiyor. Siz onun yanına gideceksiniz. Madem sen gelemiyorsunuz diyorsunuz, ben sizin yanına geleceğim diyor. Siz onun yanına gideceksiniz. Etrafınıza böyle bir sarmaşık gibi dönen biri var arkadaşlar. Sizden etkilenen biri. Sizden hoşlanan biri. Onu yakın bir zamanda siz tespit edeceksiniz dostlarım. Bakın burada 1 ve 5 rakamı var. Bir ay ya da 5 ay içerisinde diyor. Fırsatlar yavaş yavaş adım adım ayağına gelecek diyor sizin arkadaşlar. Yavaş yavaş adım adım fırsatlar ayağınıza gelecek dostlarım. Siz içinizi, kalbinizi, yüreğinizi yeter ki ferah tutun arkadaşlar. Arkadaşlar birinin kalbinde büyük bir sır var. Siz bu sırrı öğreneceksiniz. Ne yapıp ne edip bu kalbindeki sırrı yakın bir zamanda öğreniyorsunuz arkadaşlar. Çünkü daha fazla saklayamayacak. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz, yine de olmuyor diyorsunuz. Ama olacak arkadaşlar. Diyorum ya, bir bildiği vardır Allah'ın. Bir şey olmuyorsa olmuyordur. Koşturuyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. İnşallah olacak arkadaşlar.
Bir kararın içine böyle bir sıkışmışsınız, bekliyorsunuz. Bekle bekle gelmiyor arkadaşlar. Harekete geçmeniz lazım. Bir şey gelmiyorsa harekete geçin. Bak nasıl geliyor dostlarım o beklediğiniz şey. Üzerinizde çok fazla vesvese var. Çok fazla ağırlık var. Bu gidecek arkadaşlar. Üzerinizdeki vesvese de gidecek. Üzerinizdeki inşallah ağırlık da gidecek dostlarım. <coughs> Şöyle söyleyeyim. Burada yılan var. Ağzı o kadar geniş ki böyle kocaman bir ağzı var. Büyük bir yılan çıkmış. Böyle dilini çıkartmış size bir şeyler söylemeye çalışan bir düşmanınız var arkadaşlar. Bunu öğreneceksiniz yakın bir zamanda. Bir yerden size bir para gelecek dostlarım. Biraz yüksek bir para. Yani bir yerden size bir yüksek bir para gelecek arkadaşlar. Öyle diyeyim size. İki kişiyi takip edip onların yalanını yakalayacaksınız. İş yerinde. Şüpheleneceksiniz. O iki kişiyi takip edeceksiniz. Onların yalanını ne yapıp ne edip yakalayacaksınız dostlarım. Öyle diyeyim size. Hafifliyorsunuz. Omzunuzda yükler var. Biri gidecek, diğeri de peşine gidecek. Yani peş peşe omzunuzdaki yüklerden ne yapıp ne edip kurtulacaksınız dostlarım. <clears throat> 60 gün sonra yani diyor, 2 ay sonra sen yeni bir şeye başlayacaksın diyor bu falsı arkadaşlar. Yani 60 gün sonra siz çok güzel yeni bir şeye başlayacaksınız hayırlısıyla dostlarım. Etrafınızdaki kişilere dikkat edin diyor. Sinsi kişiler çok fazla var. Yani etrafınızda bayağı böyle bir sinsi kişiler var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada bir evlilik var. Kına gecesi var arkadaşlar. Bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Çok güzel çıkmış ama. Böyle bir kalın bir künye çıkmış arkadaşlar. Birisi size künye mi alacak? Künyenizi mi var satacaksınız? Ama burada bir kalın bir künye çıkmış dostlarım. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Birinden gitgide uzaklaşıyorsunuz böyle. O da gidiyor. Siz de gidiyorsunuz, böyle uzaklaşma var. Yani bir kopukluk olacak böyle aranızda biriyle dostlarım. Şöyle söyleyeyim, iyi niyetinizi suistimal etmiş kişiler gelip sizden özür dileyecekler, kabul etmeyeceksiniz arkadaşlar. Hem iyi niyetimi suistimal et hem de ne güzel o kabul edeyim ben, etmeyeceksiniz dostlarım. <laughs> Evet arkadaşlar, her bir beğeni yapan güzel izleyicim emeklerimin karşılığını vermiş olur. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.